Sokaktayım. Kimsesiz bir sokak ortasında yürüyorum. Arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa saplanan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Kara gökler kül rengi bulutlarla kapanık. Evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar. İncin uykuda, yalnız iki yoldaş uyanık. Biri benim, biri de serseri kaldırımlar. İçimde damla damla bir korku birikiyor. Sanıyorum her sokak başını kesmiş devler. Üstüme camlarını hep simsiyah dikiyor gözüne mil çekilmiş bir ama gibi evler Kaldırımlar çilekeş yalnızların annesi Kaldırımlar içimde yaşamış bir insandır Kaldırımlar duyulur ses kesilince sesi Kaldırımlar içimde kıvrılan bir lisandır Bana düşmez can vermek yumuşak bir kucakta. Ben bu kaldırımların emzirdiği çocuğum. Aman sabah olmasın bu karanlık sokakta. Bu karanlık sokakta bitmesin yolculuğu. Ben gideyim yol gitsin. Ben gideyim yol gitsin. İki yanından aksın bir sel gibi fenerler Tak tak ayak sesimi aç köpekler işitsin Yolumun zafer takı gölgeden taş kemerler Ne sabahı göreyim ne sabah görüneyim Gündüzler size kalsın verin karanlıkları Islak bir yorgan gibi sımsıkı bürüneyim Örtün üstümü örtün serin karanlıkları. Uzanıverse gövdem taşlara boydan boya, Alsa buz gibi taşlar anlamdan bu ateşi, Dalıp sokaklar kadar esralı bir uykuya, Ölse kaldırımların kara sevdalı eşi.